Örnek projeler sayesinde ne istediğimi daha iyi anladım ben de. Bakın ilgimi çekenler şunlar.
Evet, seçtiklerinize bakınca çok iyi anladım ne istediğinizi. Mutfak sizin için önemli sanırım.
Evet, tüm ailenin bir arada olduğu bir yaşam alanı olarak düşünüyorum mutfağı. Mutfak sohbetlerini hep sevmişimdir de. Odalar için de hem şıklık hem rahatlık önemli.
Kesinlikle katılıyorum. Ben sizin beğendiklerinizi o halde baz alarak yeni bir proje hazırlayacağım.
Annemi iyi görmedim. Nesi vardı acaba, aklım kaldı ya.
Benim de.
İnsan ne kadar kızsa da affedemese de kanı canı işte. Onun eline diken bassa senin yüreğin kanıyor.
Biz Fırat abiyle biraz dışarı çıkacağız.
Ben de sinemaya gidelim mi diyecektim. Güzel bir film gelmiş.
Akşam gideriz gülüm ha. Şimdi Cihan'la biraz işimiz vardı.
Ya birkaç parça bir şey alacaktım da ben kendime. Karar veremedim. Fırat abiye danışayım dedim.
E hadi aslan.
Hadi abi.
Ha. Süt yapan gıdalar. Bol sıvı tüketmek. Zengin proteinli gıdalar.
Ben geldim.
Kocam. Hayırdır inşallah ya. E bunlar az olmuş, biraz daha alsaydın Cevdet, bütün manavı getirmişsin.
Yok Çevrem ama hakikaten az. Daha fazla alabilsem alırdım yani. Diloşumuz güzel beslensin diye. Bak şimdi bunlar sayesinde güzel güzel sütünü arttıracağız senin.
Cevdet, ben bu kadar otu yersem yeşeririm vallahi. Sütüm de yemyeşil gelir. Ay bir demet yeter de ayol. Vallahi sen de vur deyince öldürüyorsun.
Olmaz Cevrem, olmaz. Ya bu ottur. Sıhhattir neticede. Ne olacak ya? Yeriz. Ne olacak? Yemeklere falan katarız. Ben de yerim. Eşlik ederim. Sorun yok. Mutfağa götürüyorum. Geliyorum. Çok güzel.
Ailem adamsın vallahi Cevdet. Bu da maydanoz suyu. Her yer maydanoz diyor yani ben ne yapayım?
Hiçbir alan boşa gitsin istemiyorum. Mutlaka bir amaca yönelik tasarlayın.
Günaydın.
Günaydın.
Hani görüşmelerin vardı? Gelmeyecektin.
Görüşmeleri bitirince size katılayım dedim. Neler yaptınız?
Beğendiğiniz projeler üzerinden geçtik. Son olarak da iç tasarıma dair detayları konuştuk. Dilan Hanım'ın fikirlerine göre yeni seçenekler göndereceğim.
Güzel. Projeleriniz gerçekten çok güzel. Göndereceğiniz seçenekleri de bekliyoruz.
Tabii.
Şule Hanım.
Ben detayları not aldım. Müsaadenizle o halde.
Sen yorulma. Ben eşlik ederim.
Peki. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim. Beklentilerinizi çok net anladım. Hoşunuza gidecek birkaç bir şey var kafamda. Görüşmek üzere.
Sizden telefon bekliyorum.
Çıkar çıkmaz arayacağım.
İçim rahat etmedi, geçirmek istedim. Hoşça kalın.
Çok incesiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.